Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Blox Fruits'e her zaman olduğu gibi devam ediyoruz ama bir değişiklik var. Artık dostlar V I P serverımız değişti. Şu anki V I P serverımızın sahibi olan Kaan'a öncelikle bizi davet ettiği için bir teşekkür ediyorum ve bir alkış alıyorum. Daha sonra karşımda görmüş olduğunuz Kuşum Zirve artı bir de Mert'le birlikte Dark'ın raidlerini yapacağız. O zaman ne bekliyoruz? Hadi gidelim de şu Dark'ın raidini bir açalım. Ve geldik dostlar. Kuşum Zirve sağ olsun bana botunu verdi. Hemen hızlıca geldim. Şimdi tabii arkadaşlar biz ikinci denizde alıştık raid açma yerine. Hemen oraya gidiyorduk. Renkleri giriyorduk. Raidimizi açıyorduk. Ama burada tabii ki raid yeri daha farklıymış. Ahan da burasıymış. Oğlum burası nasıl raid yapma yeri lan böyle? O zaman hemen burayı bir teleport noktası olarak ayarlayalım. Teleport noktamızı da ayarladık. Şimdi hemen arkadaki odaya giriyoruz ve buradaki raid'e geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ben size bu raidlerin hepsini göstermeyeceğim dostlar. Sadece skill'lerimi awaken yaparken göreceksiniz. O yüzden hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Fuat abinin yanında görüşürüz. Öptüm. Hop, buradayım. Beni görüyor musunuz? Beni duyuyor musunuz arkadaşlar? Şu anda ilk raid'i bitirdik ve ben Fuat abinin yanına geldim. Fuat abi, bugün senin karşında Karanlıklar Lord'u var. Birazcık konuşmalarına dikkat et bence. Z skill'ini beş yüz mor paraya awaken yapmak ister misin? Oğlum istemesen ben buraya niye geleyim lan? Keltoş. Tabii ki istiyorum. Ve uyandı arkadaşlar. İşte bu. Evet dostlar, şu an ikinci raid'e de girdik. Ben de şimdi kapışmaya gidiyorum. Fuat abinin yanında görüşürüz. Sir, yes sir. Dark meyvesinin F gücünü iki bin mor paraya avakenlemek ister misin? Koçum artık bana bu soruyu sorma. Ben geldiğim zaman onu yap. Ver lan gücümü. Vallahi adamsın, kralsın Fuat abi. Dostlar, Kaan kafayı yedi. Ben bugün çok değişik şeyler oluyor. Bakalım daha neler olacak, hep beraber görelim. Fuat abi sen bana X gücünü de ver. Nasıl yani? dört bin mor paraya C skillini awaken mi yapacaksın? Sen ciddi olamazsın. Onu da yap. Ya kardeşim al al bitmiyor. Al al bitmiyor. Hemen sol tarafa bakıyoruz. beş nokta sekiz K mor paramın olduğunu görüyoruz. O zaman Fuat abi sen bana şu son skill de ver. Uzatma. Hadi bakayım. Görüşürüz. Evet işte bu sayın seyirciler. Bütün skilllerimizi awaken yaptık. Bana yardımcı olan buradaki üç arkadaşa da önce bir teşekkür ediyorum. Ve onlara Karanlıklar Lord'undan bir paket bitter çikolata hediye ediyorum. Buyurun.
Şimdi Kaplumbağa Adası'na geldim dostlar. Mansiyonun önündeyim ve şu anda size bütün skilllerimi göstereceğim. İlk skillimiz boyutlu slash neymiş? Göster bakalım yavrum amcalara. Ya agalar, zaten bir karanlıklar prensinin kılıcı olmasaydı ben buna gülerdim. Önce kaldırıyor, sonra indiriyor. Güzeldi. O zaman ikinci skill'e geçelim. Abisal karanlığı. Evet, anlamını bilmesem de gerçekten güzel bir kelimeye benziyor. O zaman göster yavrum amcalara karanlığını. Bir dakika, biz bu skill'leri böyle boş boş denemeyelim. En iyisi bir düşmanın üzerinde deneyelim diye şu anda Kaptan Elephant'ın yanına geldim arkadaşlar. Arkadan da bakıyorum, kız mı erkek mi anlayamadım ama olsun, kadın erkek eşittir. Bizde güçler denktir. O yüzden kızım, oğlum, bilmiyorum artık nesin, hazır ol. Önce şu karanlık kılıcımın tadına bir bak. Peşine de bir tane Darkness alır mısın yavrum? Ne dersin? Oğlum sabahtan beri raid yapıyoruz. Herkesin canı gidiyor ama senin canın gitmiyor ya. Dostlar ben bu adamı yenemedim. O yüzden paşa paşa geri dönüyorum. Ama sen bekle, seninle görüşeceğiz yavrum. Ben illaki güçleneceğim. İllaki buraya tekrar geleceğim. O zaman ne yapacak o düşünsün. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Dark meyvesinin tüm skill'lerini awaken yaptık ve size gösterdim. Bana sorarsanız ben çok fazla sevmedim. Yani bu meyveyi neden sevemedim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle bu da meyvesi gibi böyle kolay kasılan bir meyveden buna geçince herhalde o bizi etkiledi. Olsun, bu meyveyi de sevenler vardı, isteyenler vardı. Onlara da göstermiş olduk. Bence güzel oldu, hoş oldu. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Yani bir dahaki bölümde ben başka bir meyve yiyeceğim demek oluyor. O zaman siz de ne yapıyorsunuz dostlar? Hemen şimdi yorumlara giriyorsunuz ve benim hangi meyveyi yiyeceğimi tahmin ediyorsunuz. Bilirseniz de benden bir tane bitter çikolata kazanabilirsiniz. Hayırlı olsun. Evet, işlerimizi güçlerimizi bitirdik. Şimdi artık içeri gidip birazcık dinlenme vakti. Aa, Riptio'cum sen de mi buradaydın? Dur şu ceketimi bir çıkartayım, içerisi yine sıcak oldu. Tamamdır, hadi oturuyorum yavrum. Şimdi Riptio'cumla bir tasarım ticareti yapacağız. O bana Phoenix meyvesini verecek. Ben de ona ne vereceğim biliyor musunuz? Bir ışık meyvesi, bir tane de aşk meyvesi. Gönder. üç, iki, bir. Tamamladık mı ticareti? Ve işte karşınızda kuş meyvesi versiyon iki. Bir alkışı hak etti.
Şimdi ben de sana bir yemek ısmarlamak istiyorum. Garson koçum bir baksana buraya. Oğlum şu Mert abine bir tane yaprak sarma getir. Yanına da şöyle güzel bir yoğurt koy. O da ona afiyetle yesin. Olur mu? Hadi bakalım, bekliyoruz. Görüşürüz. Ve evet dostlar, işte Mert'in yaprak sarması ve yoğurdu da geldi. Şimdi o onları burada güzelce yesin. Biz de hadi dışarı çıkalım. Evet, arkama güzel iki tane mantarı da aldım. Bu manzara karşısında da videoyu burada bırakıyorum. Artık bir sonraki videoda yepyeni meyveyle kasmaya başlarız. Yeni adalara da geçeriz adoslar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.